Merhaba minikler. Dünyaya hoş geldiniz.
Hayır, hayır. Hadi, anneniz burada işte.
Bak Tilly, kuşlar beni sevdi. Her hareketimi izliyorlar.
Hayır, hayır. Anneniz benim, Cricket değil.
Bana uyar. Eğlenceli dayı olacağım. Çok eğlenceli. Hey, hey.
Yapma şunu Cricket. Beni sevmeleri gerekiyor ve sevecekler de. Zorla sevdirmek zorunda kalsam bile sevecekler.
Hey.
Hadi kuşlar, onun eğlenceli olduğunu düşünüyorsanız bir de annenizle takılın. Aa hey, size bir şarkı öğreteceğim. Öğreteceğim şarkı şu dilde.
Selam bebeklerim, minik yavrularım. Sil üç kelimeyi söyler misiniz? Bir parçacık sevgi tek isteğimdir. Lütfen ver bana sevgini. Bunu neden yapıyorum, neden yoruluyorum? Sevgini vermenin sen nesini anlamadın? Senin tek annen benim, bu doğru bilirsin. Ve ben tek şeyden emin olurum, ani vücut ısısı düşmesi sayesinde amansız bir hastalığa yakalanıp bu yüzden ölmene engel olacağım. Bana sorarsan az birazcık sevgi derim.
<laughs> Kesin şunu, sevginizde boğuluyorum.
Onları temizliyor, kurt da besliyor, şarkı öğretiyorum. Seviliyor muyum? Hayır. Cricket'ı seviyorlar. Belki de Cricket'la yarışamam. <laughs> En azından şu anki halimle değil mi? <laughs>
Tilly, bütün öğlen seni görmedim. Yemek zamanı evlat. Ha? Tilly, o, o sen misin?
Üzgünüm baba ama seni anlayamıyorum. Artık sadece kuş dili biliyorum.
Ee, Tilly, bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum. O kuşları yalnız bırakman gerekiyor.
Yemek zamanı. Aa.
Hmm.
Hadi yiyin. Yiyin hadi.
Şey, <laughs> artık bu her neyse engel olmasam iyi olacak.
Püh! Pekala o zaman yatma zamanı. İyi geceler Michelle. İyi geceler Julie. İyi geceler Barnaby. Ama ben uyumayacağım. Uyumak yerine size şarkımı söyleyeceğim. Ve onu bana söylediğinizde beni sevdiğinizi anlayacağım. Hazır mısınız? Du, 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 du. Du, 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 du. Aa, ah, Montana'nın köstebekleri. Yoğun çalışmalarım karşılığını mı veriyor yoksa? Beni seviyor musun minik kuşcuğum? Buraya gel ve annene. Ha?
Günaydın. Günaydın Jimmy. Buna Jimmy diyorum. Hepsine Jimmy diyorum.
Ama onun adı Barnaby. Ha?
<laughs> Piliçler bana bayılıyor. Anladın mı? Yavru kuşlara bakmak eğlenceli değil mi?
Yeter artık. İyi bir annenin yaptığı her şeyi, hatta fazlasını yaptım. Onları sevgiye boğdum. Dişlerimin arasında kurt bağırsakları var. Karşılığını alamadıkça sevgi vermenin ne anlamı var ki zaten?
Affedersin, ne dedin? E, sevgi ötüşler arasında seni duyamadım da.
Elveda nankör çocuklar.
Ne? Böyle gidemezsin. Hani onlara bakacaktın?
Önceden ne söylediğim umurumda bile değil. Şu anda bunu yapıyorum. Gidiyorum ben.
Ama onlara